Selamlar arkadaşlar. Kripto para üzerine ve Luna Classic üzerine önemli birkaç gelişme var. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım bu videoda. Gördüğünüz gibi Luna Classic fiyatlarının haricinde Bitcoin fiyatlarında da bir hareketlilik söz konusu durumda. Piyasa pozitif durumda diyebiliriz an itibariyle. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri üfe açıklaması yapıldı arkadaşlar. %8 oranında açıklandı. Beklenti %8.3 iken beklentinin altında gelmesi bir nebze olsun pozitif etki yarattı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu nebzeden, bu fiyatlardan 16.700-800 fiyatlarından bir anda yükselerek 17.100 değerlerine kadar iğneleme yaptı ve ardından ufak bir gerileme ile yine 16.900 bandında ilerliyor Bitcoin. Bitcoin'de de ufak bir pozitiflik duruma denk genildi diyebiliriz. Açıklamadan sonra Bitcoin'de dalgalanmalar oldu. Luna Classic kısmına bakacak olursak da tabii ki dalgalanmalar olmaya devam ediyor. Ancak yatay kanalda devam ediyor diyebiliriz. Hacmin ise giderek azalması tabii ki kullanıcıların aklında soru işaretleri oluşturuyor. Bu da önemli bir etki. Stake oranlarına bakalım arkadaşlar. Stake oranlarında da önemli gelişmeler var. Gördüğünüz üzere stake oranlarının %12,67'ye kadar ulaştığını görüyoruz. 871 milyarlık bir stake'in olduğunu sizlerle birlikte görebiliyoruz. Stake oranlarındaki bu artışta tabii ki bu artışın hızlı devam etmesi beklentilerimizin arasında yer alıyor. Arzın azalması bizim için pozitif etki yaratacağını biliyoruz. Şöyle arkadaşlar, CoinEgge'in attığı tweette Do Kwon ile bir röportajın ama toplantısının olduğu açıklanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ve burada da bahsedildiği detaylarda Do Kwon UST'nin düşüşte Alameda'nın rolü olup olmadığı konusunda güçlü bir kişisel merakım var diyerek de bazı önemli açıklamalar yapıyor. Tabii ki bu açıklamaların detayları geldikçe sizlere aktarmaya çalışacağım. Önemli konuların konuşulduğu söyleniyor bu toplantıda diyebiliriz. Luna Classic kısmında da yine tweetler devam ediyor. Önemli gelişmeler, çabalar devam ediyor. Terra hibe programı geçmişte geçti ve şimdi bu 4 kategorideki insanlar harika görünen teşvikler alabilirler. EDK 208 bu programın başıdır. Burada Luna Classic topluluğu için harika bir girişimdir. Teşekkürler Edward ve insanlara bunu başvurabileceğini umuyorum diyerekten bize bu görseli paylaşıyorlar arkadaşlar. Bugün içerisinde fazlasıyla gündeme gelmeye başladı bu görselin paylaşılması. Çoğu kullanıcı tarafından gündeme getiriliyor arkadaşlar. Tabii ki gelişmelerin giderek de olması beklentiler içerisinde yer alıyor. Knoll etkeninde dolaşımdaki arıza yönelik açıklamaları var. CoinMarketCap tarafından yalnızca stake, Oracle ödül havuzları ve topluluk havuzundan daha fazla faktöre göre hesaplandığını Miktarı etkileyen birçok faktör ve adresin de olduğunu belirtilmiş. CoinMarketCap tarafından hesaplanan CS'dir diye son arzı bizlere aktarmış durumda. Şu kısımdan da bağlantıdan da arkadaşlar CoinMarketCap'in şeylerine ulaşabilirsiniz. Arz, dolaşan arz, toplam arz tarzı, maksimum arz tarzı detaydaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Burada gayet açık bir şekilde açıklanmış durumda arkadaşlar. Ve son olarak da Terra Money'nin önemli bir açıklaması var. Yine Lunatic yönetim formu yeni bir güncelleme aldı. Agora artık mobil uyumlu diyerekten yine bize uzun bir tweet serisi bırakılmış durumda arkadaşlar. Yine güzel bir Terra kısmında gelişmeler var. Şöyle de gösterelim. Gördüğünüz gibi Terra Station mobil uygulamasını yükledikten sonra önemli gelişmeleri görebiliyorsunuz. 5 Staked ve Liquid Luna olması gerekirken Stake cüzdanına bağlayarak giriş yapabilirsiniz diyerekten belirtmiş. Ve burada da denemek için telefonunuzda bu bağlantıya dokunarak gerekeni yapabilirsiniz diyerekten çabalara devam ediyor. Terra Money'nin uygulamalar kısmında gelişmeleri son günlerde hızlandı diyebiliriz. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.